Ve baylar sevgili dostlar, Kurgusal Oyuncu kanalından herkese selamlar. Last Day On Earth'ın yeni bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son ısıtan çantamızda bu işaret fişeğini yapmıştık. Ondan sonra yeni görevlerimiz açıldı. Gemiye giden yol. Haritada 3 tane hedefimiz var. Bunlardaki mahsur kalmış geminin kilitlerini açmamız gerekiyor. Bunlardan ilki bu tilki avladığımız orman. Bir ikincisi kürk ve böğürtlen topladığımız yer. Kürk demiş, dur. Ne bu? Yün parçasıyla Kuzey Yaban Mersini, bir de alüminyum cevherini topladığımız orman. Bir diğeri de bu. Daha önce hiç gitmediğimiz tehlikenin full olduğu, gerekli korumanın 18 olması gerektiği bir yer. Bakalım. Ama buraya gitmek için bir de kazmaya ihtiyacımız varmış. Kazma olmazsa olmazmış. Hem de demir kazma, normal kazma da olmuyor. Neyse, şimdi şöyle bir ekipman listemiz var. Ekipmanımız var şu kadar. Umuyorum ki fazlasıyla yeterli olacaktır. Hadi bir gidelim bakalım. O ilk silahı hala şey etmedik. Bir kullanıp bitirmedik. O da ayrı bir mevzu. Ne demek ısınmam gerekiyor ya? Kaç buranın derecesi? Onu kapat da buranın derecesi kaç ya? 1. Benim korumam kaç? 4. Bu ne ısınmam gerekiyor böyle? Bu iş böyle olmaz. Ne edecek? Üstümüze giyip mi gelsek acaba, ne yapsak? Bir daha gireyim bakayım, hata mata bir şey oluşmadı değil mi? Böyle şey mi olur abi? Kar yağmaya başlamış ya. O zaman eve gelip diğer kıyafetlerimizi giyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Ya boşu boşuna enerji gitti ya. Bu şimdi mi denir ya? Bana önceden bir haber ver. Şu şu kıyafetler lazımdı. Boşa gitti enerji resmen ya. Bu kafatası ne işler? Bunları yaptıktan sonra buraya mı gideceğiz? Bu adam kendine başlamış sıkıntı gibi zaten. Ben yanıma bu durumda meşaleyi de alayım. Ne olur ne olmaz. Ben yanıma bir de meşaleyi alayım. Dur. Ver bakayım benim kar şey takımına.
Ne oldu bizim koruma? 12 oldu. Bir de pantolonu geçsek 18 falan yapar mıyız acaba ya? Olmadı, bunu kullanacağız. Isıtan ilkyardım çantasını. Yapacak başka bir şey yok. Hadi bir meşaleyi de alayım da yanıma, bekle. Dur şurada meşale olacaktı. Onu yanıma alayım. Neyi bırakayım? Bir şeyi bırakalım ya. Baltaya gerek var mı? Baltaya gerek yoktur herhalde. Balta kalsın. Baltaya gerek olursa da şeyden alırız ya. Neydi bu? Hediye gelen kısımlar var ya, oradan alırız balta gerek olursa da. Kapat kapat. Benim motorda benzin de yok değil mi? Anasını avradını koş bakayım haydi. Daha bölümün başındaki enerjim bitti benim zaten. Ya bir demiyorum arkadaş buranın kar korumasına ya. Benim illa o şeyleri kullanmam lazım acaba? Isıtan çantayı. Her bölge için bir tane kullanmam mı gerekiyor ki? Eğer şu anki halimle de şey olursa, üşürsek onlardan bir tane kullanacağım. Yapacak başka bir şey yok. Bakalım burada ne iş yapacağız biz? Gelmesine gerek de ne yapacağım ben burada? Hayvan mı alacağım tekrar? Heh, en azından üşümemiz geçti. Dur bakayım. Dur. Ağaç var dur. Ekeceğim oraya ben oraya. Kurt mu? Anladım. Ben burada ne yapmam gerekiyor ya? Kereste işleme çalışma tezgahını aç mı? Burada bir işler dönüyor ama dur bakalım. Aa, dükkan koymuşlar buraya. Mekan. Burada vahşi kurtlar var. Ulan burada adam var lan. Reis, kimsin sen? Kaç. Zombileri temizle. Üstümüze gelmeyecekler değil mi? Geliyorlarmış. Kaç tane aldı hocam? Lan biri geldi dur. Silahları almadık ama.
Ver size. Zaten anası atası ağladı ya. Ver şunu. Allah kahretmesin sizi ya. Dur. 5 tane daha var. 1. Tamam geldi yeter. Geldi geldi. Zırhı mahvettiniz zırhı ya. Zırhı anasını ağlattınız ya. Aman be. Buranın görevi bu muydu hocam, neydi? Bunlar sana niye gelmediler lan hiç? Hep bana geldiler. Sen ne de görüşeceğiz? Bekle sen bekle. Hepsini al. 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 90 çıktı lan onu. Tamamdır. Tilki milki bir şey var mı hocam buralarda? Gelmişken onları ben bir indireyim. Ne alayım bari ya. Zırh lazım hocam ondan sonra bana. Kürkü ver kürkü. Birazdan kürk lazım olacak bize. Aç şurayı da. Hocam belki bir ton reklam izlememiz gerekecek. Bu şeylerden ötürü. Enerjimiz hemen bittiği için. Korkunç kurt. Gel bakalım. Ha, et olur olur. Yeriz. Şurada sanıyorum tekrardan. Oy soyguncu yeteneğini bir bulamadım. Nerede lan bu soyguncu yeteneği? Otele gideceğim ben bir ara, o olacak yani. Bir arada otel keyfi yapalım. Ver kürkü ver. Kıyafet basacağım bunlarla. İkinci üstü alır mıyız alamaz mıyız onu bile bilgim yok şu an. Oy bayağı geldi. Şimdi şunları bir iç. Bunu bir sil. Kartı ver. Yeterli bulurum her türlü ben. Benim anlamadım. Buraya bir derecelik koruma yeterken niye bu kadar şey oldu? Ben hala üşüdüm.
Koyduk mu? Bitti mi? Telefon yerine civatayı ver. Telefondan bana ne ya? Ya telefondan bir şeyler çıkar mı ki? Kabloyu yerine koy. Kablomuz bayağı var. Çok iyi de sandık var ha. Lan. Oğlum şuradan bir kürk çıksın ya. Koskoca kurtsunuz ya, nasıl üstünüze kürk olmaz? Tüysüz mü geziyorsunuz? Yeni mi bu da nasıl kılınız? Ne yaptınız ya? İç. İşiyesi geldi bizim karakterini kesin. Hepsini al. Ben sana diyeyim bak çöldür. Oh yarasın. Yarasın yarasın. Ah tamam. Kaçak avcı mı? Abi oğlum nereye gidiyorsun? Ya şunu elime ya. Bir. Tamam. Üstümüzü başımızı doldurduk. İlerideki yere gidebileceğiz mi de biz? Altımızda kıyafet var mı hala şu an? Ayakkabıdır, carttır, curttur bir şey. Güzel. Kürkümüz hala var. Ama ve lakin mavi pantol lazım. Pantul, pantul, pantul. Bende pantol var mı acaba? Bende pantolon var. Çok güzel. De boş yerim yok benim şu an. Çantam dolu. Neyi silerim ben buradan? Ben buradan neyi silerim? İp. Sil abi. Yaparken kullanıyoruz. İpi silerim ben. Bana pantol ver hemen. Hemen bana pantol ver. Al. Hiç. Soğuğa karşı direnci en azından bir. Bir birdir. Yapacak bir şey yok. Bir ikinci bölgeye gidelim. Bakalım orada benden ne isteyecek. Ama bu bölgede artık kullanacağım silahlar bu ikisidir. Bu bölgede bunlar hükmü geçer. Ötekiler hükmü bir önceki bölgede bitti. Ne istiyor benden burada? Geyik mi avlama? Yaban domuz öldürüm diyor bana. O yaban domuz üstümüze hücum eden şey değil mi oğlum? Ama yaban domuza biraz zor hükmederim gibi ama gene de bir deneyelim bakalım. Şöyle sandık ayağına da boş beleş bırakmışlar ya. Üstüne yine zombi gelmezse iyidir.
Selam olsun sana Kuzey Geyiği kardeş. Şunları aldık. Hakkınızı helal edin. Yürü lan ayı. Kaç. Çok ses çıkartıyor lan. Oo, can bayağı bitmiş onun. Geldi mi? Çok güzel. Deriyi alamıyoruz mu? Tamam, yaban domuz öldürmesi, yaban domuzunu öldüreyim de kaç tane öldüreceğim? Bölgedeki bütün yaban domuzlarını alacak değiliz herhalde. Ne yaptın reis? İkili ikili gelmeseniz. Oo, üçlü. Tamam, ikili gelmedin, üçlü gelin oğlum. Oğlum nasıl canlar var bunların? Haydi silah bozuldu. Bittik. Ben sana diyorum bittik biz. Ben de yedek işaret fişeği alacaktı. Bir dakika dur. Bunu bir aklayabilirsem onu bir alayım. Canımı basayım lan kendime. Yoruldun mu? Hayırdır kalk. Kalk hadi kalk. Rodeomuz daha yeni başlıyor. Kalk. Haydi haydi rodeomuz daha yeni başlıyor haydi. Şimdi koyarsın bunu buraya. Ne olacak dur dur. Yine bir tane işaret fişeği olacak. Dur sen dur. Ya bunun zamanında kullanmaman şeyini çek. Ödülü bu. Zamanında memnun almadıydım. Bunun ödülünü çekiyorum. Peki gebertirim seni bak. Yürü git. Üstüme normal silah almadım. Dur lan. İkinci görev tamamlamışım. Ana bitmiş tamam, görev bu kadar. Kaç tane yaban domuz öldürmem gerekiyormuş. Hepsini değil.
Ha, burada görev de tamam. Bir sonraki bölgeye geçelim. Bakalım neler yapabileceğiz. Ay, seveceğim etkinlik noktasını, bana etkinlik noktasını. Oo. Bir sonraki bölgeye geçemeyiz de. Gerekli korumanın 18 olması lazım. Isıtan şeyi kullanırsak belki. De burası çok sıkıntılı bir yer ki. Neyse bir şansımızı bir deneyelim. Olursa sağlar bizimdir. Olmazsa yapacak başka bir şey yok. Onun için biraz hazırlanmamız gerekecek muhtemelen. Olmadı şeylere gidersek onlara gideriz. Çatışma noktası olur. Belki bir alfa sığınağı yapar mıyım? Üstündeki silahlarla bir alfa sığınağı yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Haydi bismillah. Allah'ım sen koru ya Rabbi. O ne lan? Şundan bir tane ulan bakayım. Ha, hiçbir alta yaramıyor diyorsun. Nasıl söyle yerse. Ne istiyor buradan? Bakır topla. Çok kolay bir şeye benziyor gibi. Halleder gibiyiz be. Hadi aslanım be. Halleder gibiyiz. Bu çirkin şey nice acaba orada? Oy. Haydi oğlum be. Hallederiz. Haydi. Haydi aslanım benim. Bir tane daha bir cevher daha. Haydi şunu da alalım çıkalım ondan sonra. Haydi. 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 Tamamdır. Çık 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 çık. Çık. Tamam çıktık. Oh. Maksimum ısınma. Eve git. Tamamdır. Tek seferde hallettik. Çok güzel. Ama şu an enerji ihtiyacım var. Bunun için de video izleyeceğim. Ve siz de bir süre bekleyeceksiniz. Reklamları izledik. En azından eve varabileceğimiz kadar reklamı izledik. Bundan sonrasında şuraya gidecek enerjimiz olur mu olmaz mı? Ona bakacağız artık. Bakalım eve vardığımızda bizden. Aa, 4 tane şey var lan, dur. Ay şunları bir al. Yeni plan. Yeni plan. Yeni silahımın planları. Çantaya gel diyeceğim. Çanta bize var değil mi? Bize yoksa o silah mı yaptıracak lan? Bakalım o silah için ne istiyor? Ne istiyor hocam sen o güzel şey için?
Abi bende bir şu yok ha. Çelik külçe yok herhalde. Belki bir de bu yoktur. Diğerleri var bende ya. Çelik külçe nereden bulacağız oğlum biz? Ben çeliğin normal halini bulamıyorum. Külçesini nereden bulayım? Büyük eritme fırını yapma. Eritme fırını değil mi işte? Bu kapasitesini artıyor sadece. Büyük eritme fırını ayrı bir şey o zaman. Bak eritme fırını, büyük eritme fırını bu. Bundan bahsediyor. Bunları yaparız da bu biraz sıkıntı. Meşe kereste. Deseydin ya. Gitmişken meşe de keserdik oradan. Var mı ki bende meşe? Meşe kütüğü 4 tane var bende. Başka da yok. Çantamda var mı? Öyle yani özel yerde var mı? Meşe kereste 10 tane burada var bak. 18 desen 2 de oradan yaptık mı tamamdır. Hallederiz. Tamam ya, kolay. Bunların üretimi var ha. Dur, önce ağacımı bir ekeyim de. Şu üstündeki materyalleri bir çıkartalım. Bakın ağaçlandırıyorum bunları da. Bir tanesini kestim kazara ama olsun. Ağaçlandırıyorum. Çapraz böyle ağaç yapacağım. Aylak sonu. Ne işin var lan burada? Dur, bu özel şeyler senin için harcayamam. Seni ilk silahla öldüreceğim. Çok ilk silah. Şak şak. Seni şuraya yakacağım. Yani çapraz meşe kereste. Hadi bunlar keser yapabilirim meşe işini he. O da aynı mevzu. Ama boş ver şimdi onu, dur. Şimdi onu bir boş ver. Bu bakır cevheri ben ne yapacağım acaba? Bakır külçesi. Büyük eritme fırını kullanan bakır külçesi yapacağım. Bakır külçesinden bana başka bir şeyler öğretecek bu kesin. Meşe kütüğü var mı bende direkt? Direkt bende meşe kütüğü yok değil mi? Böyle meşe kütüğü yok. Meşe kerestemizi alıp şuraya koyalım. O elimizin altında bir bulunsun. Daha doğrusu şuraya bir koyalım. Elimizin altında bir bulunsun. Ver bakayım. Onlardan 18'e bağladık. 3'ten bir tane diyor. Aman be. O da 20 dakika sürüyor. Abo. Ulan biz bu bölüm büyük eritme fırınlarını yapamayız. Çok uzun sürüyor demek ki. Daha şundan üretimine başlamamız lazım ayrıca.
Ben de ne yapmışım ha? Bak bunu yapmışım mesela. O ayrı mesela. Tamam. Bir tanesi tamamlandı şu an değil mi? Onu hallettik. 6 tane daha demir ihtiyacı var ama benim. Onun için de bunları kullanacağız yine. Ha, sizin anlayacağınız. Buraya metali basacağız. Üstüne biraz odun koyacağız. Böyle daim olacak şekilde dönmeye devam edecek. Bak burada 8 tane ha dur. Şunu şöyle koyayım da. Onu yapmak için de demir levha lazım değil mi? Tamam. Hayır. 10 tanesini yapalım. O zaman ben normal demir üstüme alayım. Bir de şuradan normal demir de üstüme alayım mı? Demir üstüme alayım mesela. Şundan yer değiş. Seni sil. Şuradan odunu bir şey verelim. Al. Bu kadar hızlıyla kaç tane yaparız acaba? Her neyse. Bundan sonra göreceğiz. Bir sonraki bölümde etrafını yapıyor olacağız. Başka bir şeyimiz yok yani şu an yapabileceğimiz. Ama bu iyiymiş be. Hocam bunu nasıl üretiriz biz? Büyük eritme fırını kullanarak işte. Yani işaretleyecek, ondan sonra bize belki bunları toplattırmak için belirli bir yere götürecektir. İçerik Türkçe. Benim şu an yapabileceğim gerekli materyaller toplamaya çalışmak. Fabrika parçaları var. Fabrika parçalarımız şurada var. Ya bunları bir daha nereden buluruz Allah kerim. O zaman eğer gidebilirsek bir etkinlik noktasına gidelim. Oradan gerekli şeyler almadan önce olası bir şeye karşı ben kürklerimi yapmaya devam ediyorum. Yakında benim kışlık kıyafetlerim yine bozulacak gibi çünkü. Öyle bir şey sezimledim ya. 5 tane üretilmiş bile bak. Bunlar geliştikçe belki de diğer şeyler açılır ya. Mekanik eşya 1'de. Kıyafetler 2'de. Diğer yenice 2'ye geçmiş. Yakın dövüş silahlar 1'de, ateş silahlar 3'te. Bunu buraya bir koyduk. Yemek faslı yerini doldurmuşuz ya. Yemeklerimi ben gayet nerede saklayacağım? Odunların içinde mi? Şuraya koyalım bakalım. Burada fazla odun vardı şurada. Onu da koyalım. Bu doldu artık.
Yakında bunu da büyüteceğiz bu gidişle. Ya daha fazla sandık lazım bana. Yakında çeki düzen vermem lazım benim. Yakın çok bozuldu bizim ya. Yapışkanı ben buraya koymuyorum değil mi? Peki bunu bundan buraya koymuyorum. Sen buraya, sen buraya, sen de buraya. Aa şey buradaymış lan. Nerede üçgenimse çıbık. Ezi sardı artık o buradaymış. Bir dal da burada olsun ya. Öteki yer kesin de. Bunu yer kesin öteki yerde de boş orada dursun. Hepsine koy. Evet artık buraya koyuyor. Yapacak başka bir şey yok. Etin burada yer var mı? Etin burada yer var mı? Sana var. Eti var. 7 tane kaldı. Bu 7'yi de alalım buraya atalım bari ya. Ben sileyim. Sil. Kalın şeyleri yapmaya başlayalım. Madem o kadar çok. Onlardan biraz biraz yapmaya başlayalım artık. Isıtan çanta yapmam gerekir mi ki benim ya? Sonrası için. Neyse bunu sonra düşünürüz. Şu an kıyafetlerimi değiştirelim ha. Yakın menzilde çatışma var baba. Hadi bakalım. Bir de gidelim son şuradan bir göster. 20 dakikalık orada şey varmış. 30 diyor ya. 30 olmaz. Ah 15 diyor bak ne güzel. Buna bir gidelim. Sandığımızı alalım. Bölüm son diyelim. Şimdi bir de oraya gideceğiz de çatışacağız. Bir sürü iş ya. Kim geliyor bana sabah sabah ya? Güzel saatte maruz kaldığım şeye bak ya. Üstüne güzel A kart güzel. Onu bir ver. Şimdi benim üstümdeki silahlar bitmiş bitecek la. Amin mi? Gel bakayım.
Evet aşağı yat. Al şunu. Şunu da alalım. Yavaştan bölgeden çıkalım. Bu arada size videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Oy, çok iyi geldi. Bunları sakın unutmayın. Kendinize cici bakın.